Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Punch Club oynuyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunu hileli de bitirmiştim bir iki üç kere. Sizinle beraber ilk defa hilesiz oynayacağım. Oyunun kısa bir hikayesinden bahsedelim. Oyunda e, babamızın intikamını almaya çalışacağız. Normalde e, ben bölümü çekmiştim. Punch Club'ı çekmiştim kırk beş dakika. Hatta yanımda Mustafa da vardı. Vardı ama şöyle oldu. Görüntü yok ama ses var. Bir şekilde çok kötü oldu. Çok daha iyi bir bölüm gelebilirdi. Ama şu anda Mustafa yok. M V yok. Umarım beğenirsiniz. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, e, adımız normalde her zaman bir gün benden daha iyi olacaksın. Potansiyelinizin sınırı yok. Tılsımlarınıza iyi bakın, yeteneklerinizi ortaya çıkart. Anneniz çağırıyor, bekletmeyin hadi. Beni asla dinlemeyeceğini biliyorum. Ölümden başka seçeneğin yok. Ağlama evlat. Güçlü olmalısın. Benden daha güçlü. Çok çalışacağına söz ver. Alo, hala uyuyor musun? Tembel kıçını kanepeden kaldır da işe git. Nasıl planı? Tamam Frank, giderim. Masanın üzerine gazete bıraktım. Oradan iş ilanlarına bakabilirsin. Görüşürüz. İş sırası değil şimdi. Antrenman ve kahvaltı yapmalıyım. Biraz şınav çekeyim. Karakter acıktı. Rakip alba posteri vardı. Olacaktı. Tamam, şimdi iş bulmaya hazırım. Gazeteye bakayım. Harika bir iş değil ama yapalım hadi. Kıyafetlerim, botlarım, motosikletine ihtiyacım var. Evet. Asla dövüşe başla. Adam bayağı dövdü bizi. Daha sıkı çalışmalıyım. İlk dövüş. Hmm, ilk dövüşünü yaptın. Artık garip hissediyorsun.
Sen dövüşürken gördüm. Oldukça etkileyiciydi.
Arkadaşlar şu iki tane adam hala duruyor. Ee, onu neden oluyor diye sorarsanız mobilde bir bug var. O onlar gidecek, merak etmeyin. Benim de harika bir sağ kroşem vardı.
Hey, gerçekten güçlü kollarım var.
Mick'le tanış.
Japu'yu dükkanında ziyaret et, senin daha gelmediğini söyle. Sana potansiyelin olduğunu söylemiştim. Seni şampiyon yapabilirim. Önünde uzun bir yol var ve ilk adımı kendin atmalısın. Arkadaşımın spor salonunda amatör dövüş ligi düzenleniyor. Kendini kanıtlarsan seni eğitebilir. Silvar'ın spor, spor salonuna git. Evde çalışmaktan sıkılırsan oraya gidersin. Paran azalırsa bana gel. Bir şeyler ayarla.
Selam Mick. Spor salonunda çalışabileceğimi söyle. Hmm, koca Mick artık boksla ilgilenmediğini sanıyorum. Ben Silver, sanırım burada takılabilirsin. En azından şimdi. Mick çaylak ligimizden de bahsetmiştir herhalde. Katılmakta özgürsün. Görünüşe göre iyi dövüşüyorsun. Benimle antrenman yapar mısın? Neden olmasın? Burada net dayak yiyoruz. <clears throat> Arkadaki tavuklar da dövüşü izliyor. Erkekler hiç sadık değil derler bir de. Fena değil ama formsuz. Salonunda çalışabilirsin. Bedava değil tabi ama Mick'i tanıdığın için sana indirim yaparım. Spor salonuna gidelim. Bu arada tepkiler çok daha iyiydi Mustafa Mustafa ilayken. Bir de çok daha komik olabilirdi ama maalesef ki olamayacak. Gücü iki yaptık. Güç üç olacak. Ve üç oldu. Bayağı iyi. Karakterimiz acıktı. Şimdi eve gidelim. Bir yemek yiyelim. Sonra da işe gidelim. Apu'ya gidelim. Ondan sonra et yiyelim. Ondan sonra şey yapalım. Evet. Et aldık. Eti yiyelim ve yürüyerek gidelim. Gücümüz iki oldu. Güç üç olur geri. Çünkü işte güç falan artıyor. Yes. Şimdi iki tane et alalım. Aa, bir gün daha mı bitti? İlk önce bir uyuyalım. Bayağı yorgunuz. Kalk kalk. İki tane. Şimdi spor salonuna. Evet. Dövde bakalım. Oy oy oy. Bam güm dalıyor bizim karakter. Hadi yenersin. Bizim enerji bitmiş. Nasıl enerjimiz bitebiliyor ya? Aşırı saçma. O adam yumruk kullanıyor. Onun daha çok enerjisi bitmesi gerekmiyor. İlk dövüş olduğundan herhalde yere yığılmıyoruz. Oyunun başında tekme vermesi aşırı kötü oldu. Oyunun başında tekme mi verilir ya? Tekme verdi adam. Ya has siktir lan oradan. İnanmıyorum kardeşim. En saçma dövüştü. yüz doları alıp direkt spor salonuna gideceğim. Spor salonuna demişim. Direkt Apu'ya gideceğim. Apu'dan dört tane et alalım. Yok, yürüyerek kardeşim.
Frank arıyor. Hey, dövüşmeye başladığını görüyorum. Aferin sana. Eski dövüş rehberimi masada bıraktım. Belki onun da sana yardımı dokunur. Teşekkürler Frank. Evet, ben biliyorum. Size kısaca anlatayım. Bakın, temel yetenekler. Ayının yolu var, kaplanın yolu var, kurbanın yolu. Ayının yolu çok güçlü oluyorsunuz, çok sert vuruyorsunuz ama çok çabuk yoruluyorsunuz ve neredeyse hiç kaçamıyorsunuz. Kaplanın yolu fazla fazla kaçış. Çok vuramıyoruz ama fazla fazla kaçıyoruz. Kurbanın yolunda hemen çok oluyor hem de dayanıklılığımız çok oluyor. Normal şeyle şey çeviklik dengede oluyor kurbanın yolunda. Temel yeteneklerde burada e, ayının yolu, ayının yolu, kaplanın yolu, kurbanın yolu diye seçebiliyoruz. Şimdi bir uyuyalım. Kardeşlerim orada televizyon izliyor. Kalk. Evet, hadi bakalım. Umarım sesim güzel geliyordur. Çeviklik de bayağı önemli. Gücün yanında. Eğer güç çalışacaksan çevikliğinin de bir o kadar fazla olması gerekiyor. Evet, dövüşe başlayalım. Tekmeyi çıkar, ekle. Bu sefer gelsin bakalım. Şimdi ağzını burnunu kırdık tabii ki de. Bizim karakter çok kaçıyor ha. Bu arada e, Kaplan'ın yolunu sadece bir kere seçtim. O da hilelideydi. Ama çok oynamadım. Oyunu bitirmedim. Çünkü e, bir haftada oyunu üç kere falan bitirdiydim diye hatırlıyorum. O yüzden bayağı sıkıldıydım. Sonra sildim. Bayağı eğlenceliydi ya Kaplan'ın yolda. Taktik öğrencisi şuradan. Sonra kaparkat. Kaydol. Kayıt ol ne? Altıncı günde bitti. Apo'ya gidelim. Hmm, bu şey burada değildi sanki. Tamam tamam ama istediğini biliyorum. Ben de açayım. Garip bir çanta, acaba ne işe yarıyor? Ne kadar garip bir alet. Tele- televizyona benziyor. Ne olduğunu çözmeliyim. Çanta. Garip bir çanta buldun. Acaba buraya nasıl geldi? Yok, olmadı. Hiçbir şey anlamadım. Evet. Çok saçma bir şey yaşadık. Bir dahaki bölümde Mustafa da olacak. Bilginize, yani M V da olacak. Selam dostum, yardım eder misin? Bakın <laughs> sadece kafası kaldı adamın. O da çok bir şey olmaz zaten. Hadi başlayalım.
Evet, zorlandı. Biz de aldık. Teşekkürler, seni çalışırken gördüm. Sanırım iyi dövüşüyorsun. Şey yani orada burada adam pataklıyoruz işte. O zaman bu ilgini çekebilir. Nehrin karşısında bir depo var. Üst düzey yeraltı dövüşlerini biliyor musun? Ben hep üst düzey dövüşürüm. Biraz para kazanmak istersen mekana gidebilirsin. Ama dikkatli ol, dövüşler sırasında sakatlıklar yaşayabilirsin. Bu arada ilk dövüşümde sakatlandıydım ben. M V ile oynadığımızda. Bu arada çok iyi şu an, bayağıdır spor yapıyorum. Fulllediğimiz için çok iyi oldu bu. Antrenman sonuçları, artık görünüşün eskisinden daha iyi. Hatta benden bile iyi gözüküyorsun. Bu arada şu koşu bandı şeyi dayanıklılığı arttırıyor. Dövüş bugün iki bir iki beş üç iki. Sadece bir tane şeyimiz aynı, o da dayanıklılık. Çok pis dövmemiz gerekiyor. Adamın daha çok şeyi var. Bölmesi var. Ama sorun değil. Adamı çok fena dövdük. Dayak yedik enerjimiz bittiğinden dolayı. Adamın enerjisi doksan beş oldu. Kes sesini. Sihir mihir diyor. Buralar hiç gerek yok. Hiç de oraya da gidesim yok yani. Aparkat açalım. Evet, hemencik şuraya gidelim. Selam, üst düzey dövüşler düzenlendiğini duydum. Doğru mu? Hmm, polise benzemiyorsun. O yüzden evet. Üst düzey dövüşler. Artık üst düzey ligde dövüşebilirsin. Olacak sakatlıklardan birazcık endişeleniyorum. O zaman varım. Pekala ama her gün dövüş olmaz ve dövüşlerimiz çok tehlikelidir. Sağlığın oldukça düşük. Dövüşteki sağlık puanları etkiler. Dinlenip sağlığını düzeltmen. Salak gibi. Şu anda sakatlanacağız. Adam çok pis dövecek bizi. İnşallah sakatlanmayız. Evet. Kötü oldu. Sağlığım sıfır lan. Frank arıyor. Alo.
Hey evlat, umarım tek seferde hepsine birden odaklanmayı denemiyorsundur. Daha iyi odaklanmış bir zihniyete sahip olmak iyidir. Kendimi her şeyde geliştirmemeliyim yani. Deneyebilirsin ama çalışma yeme uyuma zamanları arasında. Akıllı bir çocuksun, yolun açık olsun altın çocuk. Sağ ol Frank. Adamsın. İşe gidelim. Hemen hemen şeylere katılmayacağım bundan sonra. Yeraltı dövüşlerine. Lan biz çalışmaya gidecektik. Ben niye spor salonuna geldim? Apo'dan birazcık yemek. Bütün param bu. Salama benziyorum ben. Gerisini çıkar. Hey, neye bakıyorsun sen? Ön dişlerin olmadan nasıl konuşabileceksin bakalım. Pekala, biraz dayak zamanı. Evet. Çok fena dövdük. Bir suçun önlenmesi. İlk kez bir suçu önledin. Seninle gurur duyuyorum. Teşekkür ederim. Çok güçlü bir savaşçısın. Seni dövüşürken izleyince eski bir dostum aklıma geldi. Müthiş bir ustaydı. Bu arada lokantasında yardıma ihtiyacı var. Lokantaya git ve Casey'den iş iste. Arkadaşını uğrarım. Lan o kadar şey yaptık. O kadar seni kurtardık. İndirim yap. Uç. Evlat, berbat görünüyorsun. Ne oldu? Sadece bir sıyrık, lafını etme bile bile hala kimsenin tahmin etmeyeceği kadar. Gibi olsun evlat, yine de o yara tehlikeli gibi duruyor. Senin yerinde olsam birine baktı. Yani ideas? Çin mahallesine hiç gerek yoktu aslında. <clears throat> Ay yaş usta. Merhaba, sakatlandım, yardımcı olabilir misin? Tabii ki birkaç eski büyü biliyorum ama önce vodka önemli olan malzemeler almam lazım. Vodka. Akupunktur kesinlikle bütün sakatlıkları iyileştirebilir. Siktir bok. Sana yetmiş dolar vereceğime götümü veririm daha iyi ama. Yes. Aman tanrım, ortalık karıştı. Kapatmam gerek. Market. Apo, ne oldu burada? Nasıl desem, beş dakikalığına dışarı çıkmıştım. Sonra da hayvan maskeli soyguncular dükkanımı soydular. Aa, kötü olmuş, dükkanını koruyamadığım için üzgünüm. Asıl garip olan bütün kedi mal mamalarını çalmışlar ve arkalarında garip yapışkan ayak izleri bırakmışlar. Aa, gerçekten çok garip, temizleyelim bari şurayı. Po temizle burayı. Po diyorum ben. Evet, hala garajının spor ekipmanları, evet o doktordan. Ee, hayır gitmek istemiyorum artık bir yere. Eskisinden daha kötüyüz. Hadi. Yes.
Song mu ağzını sıçarız bunu. Evet. Hemen şunu alalım. Kaydol. O dövüşe girmeyeceğim de boşu boşuna param on dolarım gitti şimdi benim. Acıktık. İki tane. Evet, acıktık. Şeye gireceğim. Yeraltı dövüşlerine. Yeraltı dövüşleriyle şey aynı güne denk geldi maalesef bu dövüşler. Canımız boldan boldan olsa çok iyi olur. Yapacak bir şey yok. Hadi vur bir tane. Ya, üf. Ya vuracağım bir tane ölecek. Ha? Ne oluyor lan? Roy! Selam dostum, ben Roy. Para kaldırmanı verdi azı bilir misin? Senin dövüşten iyi para kaldırdın dostum. Ve dostum ve sana teşekkür etmek istiyorum. Bara gidip bir şeyler içelim benden. Belki de bu dövüşten sonra biraz rahatlasam iyi olur. Olur yani, neden olmasın?
Arkadaşlar video çok uzun sürdüğü için videoyu ikiye ayırdım. Ama size şunu söyleyeyim. Daha fazla Punch Club videoları istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer eğlendiyseniz, sizi en ufak bir şekilde eğlendirdiysem, ben çok eğlendim. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.